Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün E A F C yirmi beşte Lamine Yamal Rebuild yapıyoruz. Bakalım Yamal'la nasıl performans göstereceğiz. Toplamda beş senelik bir rebuild olacak. Lamine Yamal F C Barcelona'dan sonra hangi takımlara gidecek ve hangi kupaları kazanacak? Bunları bu videoda göreceğiz. Vallahi Lamine Yamal herkesi şaşırtıyor ve her maç daha fazla şaşırtıyor. Yani Barcelona yeni Messi'sini buldu mu? Yani gidişat onu gösteriyor ama tabii kimse Messi gibi olamaz, GOAT gibi olamaz. O yüzden şimdi gelin Yamal Rebuild'imize başlayalım. Sizler de bir sonraki Rebuild'i kiminle yapayım yorumlara yazın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin bir kadromuza bakalım. Evet, ilk on birimiz bu şekilde. dört üç üç oynuyoruz. Kalede Ter Stegen, Kounde, Araujo, Martinez, Balde, önlerinde De Jong, Olmo, Pedri. Vallahi borsada bu sezon çok iyi iş yapıyor. Sağ tarafta Lamine Yamal seksen altı ratingle başlıyoruz. Bakalım kaç rating olacak işin sonunda. Sol tarafta Rafinha var. Forvet'te Robert Lewandowski. O zaman şimdi arkadaşlar gelin ilk senemizin sonuna gidelim. Bakalım Yamal ilk senesinde Barcelona'da nasıl performans göstermiş görelim. Evet, ilk sezon La Liga'da şampiyon oluyoruz. doksan iki puan toplamış F C Barcelona. Visca Barca diyoruz. doksan iki puanla şampiyon olduk. Real Madrid seksen üç puanla ikinci olmuş. Atletik Bilbao yetmiş beş puanla üçüncü. Atletico de Madrid de yetmiş üç puanla dördüncü olmuş. Vallahi ilk kupamızı aldık. Gayet güzel başladık Lamine Yamal'la. Şimdi Süper Kupa'ya bakalım. Bunu kim kazanmış? Bunu Real Madrid kazanmış. Neyse hadi. Hadi Arda Güler kazandı deriz. Yine de bir mutlu oluruz. Geçelim şimdi Copa de España'ya. Bakalım bunu kim kazandı? Bunu Atletico Madrid kazanmış. Finalde Real Madrid iki bir yenmişler. Biz neredeyiz abi ya? Biz çeyrek finalde Real Madrid elenmişiz. Yakışmadı bu. Bu yakışmadı. Süper Kupa'ya bakalım. Real Madrid Süper Kupayı yenmiş. Atalanta'yı üç bir. Şampiyon Ligi'ne gelelim. Haydi bakalım. Şampiyon Ligi'nde bir kupa gelir mi daha ilk sezonundan? Haydi bakalım ne geldi? Ne geldi? City kazanmış. iki bir Real Madrid'i yenmişler. Real Madrid de her yerde final oynamış ya. Birlikte kupa kazanamadılar. Geri kalan her yerde final oynadılar. Biz nerede elendik? Çeyrek finalde dahi yokuz. Son on altı turunda da yokuz. Nasıl ya? Playoff'ta da mı yokuz? Abi nasıl yirmi sekizinci olduk? Gözünüzü seveyim ya. Nasıl yirmi sekizinci oldu bu takım? Hocam. Hocam gözünüzü seveyim be. yirmi sekiz nedir? Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarısızlık. Lamine Yamal'a yakışmadı bu. Vallahi yakışmadı. Ya sen taşırdın bizi Yamal. Bari sen taşırdın. Hansi Flick gözünüzü seveyim. Bu nasıl bir tablo? Neyse. Şimdi o zaman bir Lamine Yamal'ın performansına bakalım. Bu sene nasıl performans göstermiş? Gelin görelim. Bu sezon Lamine Yamal sadece on üç maçta oynamış ve bir gol bir asist yapmış abi. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Gözünüzü seveyim. Sadece bir gol atmışız ligde. Bir de asist. Abi madem Barcelona bizi istemiyor biz gideriz. Hiç sorun değil. Gideriz yani. Transfer tekliflerini açın abi o zaman. Açın transfer teklifini.
Lamine Yamal Barcelona'dan ayrılacak. Vallahi Lamine Yamal'a üç takımdan teklif var. Real Madrid teklifi yaptı, reddedilmiş. Tottenham'den teklif gelmiş, reddedilmiş. İyi ki de reddedilmiş. Şimdi de Atletico Madrid'den teklif var. Bunu da biz reddedeceğiz. Yani hiç gerek yok şu an, yani İspanya'da başka bir kulübe gitmeyi şimdilik düşünmüyorum. Evet, bir yeni transfer teklifi de Manchester United'dan ama ya şu an Manchester'a falan gitmekle hiç uğraşmayalım ya. Gerçekten hadi Barcelona'da kalırım. Yani az maç oynarız ama United'da yok abi. Yok abi, hiç bu, bu tehlikeye girmeyelim abi. Yamal'a R B Leipzig'ten transfer geldi ama yani Arda Güler'le gittik Leipzig'e. Yani Barcelona'dan sonra Leipzig gidilmez ya. Kusuruma bakma. Crystal Palace'ten bir teklif gelmiş abi. Yok abi, hiç düşünmem bile. Yamal'a Porto'dan da bir teklif var ama Porto'ya gitmeyiz abi. Başka kimden teklif var? Athletic Bilbao. Yok abi, gitmeyiz. Yamal'a bir de Aston Villa'dan teklif var ama abi yok. Buraya da gitmem. Evet arkadaşlar, bu sezon istediğimiz takımlardan teklif gelmediği için bir sene daha Barcelona'da kalacağız. Geçen seneki muamele umarım bu sene bize yapılmaz. O yüzden kadromuz şu anda bu şekilde. Yine Ter Stegen var. Bu sefer defans hattımızda Ruben Dias var. Hemen orta sahada Hakan Çalhanoğlu takviyesi yapıldı. De Jong, Pedri, önümüzde Yamal, Rafinha ve Lewandowski. Bakalım bu sezon Yamal daha iyi bir performans gösterebilecek mi? Yoksa yine az forma şansı bulup kötü bir sezon mu geçirecek? Şimdi gelin simüle edip bakalım. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, ikinci sezonda yine kupayı kazanıyoruz. La Liga'da şampiyon Barcelona oluyor. Yamal ikinci kupasını kazanıyor. üç puan farkla şampiyon olmuşuz. yetmiş dokuz puan toplamışız. Real Madrid de yetmiş altı puan toplamış. Atletico Madrid de yetmiş altı puan toplamış. Yani son haftalar bayağı çekişmeli geçmiş. Ve biz de kupamızı kazandık. Zaten ligde geçen sene kazandık. Bu sene de kazandık. Süper Kupa'ya baktığımızda yine biz kazandık. İşte bu. İşte bu. Atletico Madrid'i dört bir yendik ve bu kupayı da müzemize götürdük. Lamine Yamal üç kupa kazandı şimdiye kadar. Şimdi Copa'da Espanya'ya bakalım. Onu Real Madrid kazanmış. Tamam, canımız sağ olsun. Nerede elendik burada? Burada hiç görünürde yokuz ya. Yani son otuz iki turunda elemişiz Atletico Madrid'e. Canımız sağ olsun. Süper Kupayı bakalım kim kazandı? Manchester City kazanmış. United'a karşı dört iki üstün gelmiş City. Bakalım şimdi Şampiyonlar Ligi'ne. Yani burada gözünü seveyim, Barcelona dediğim bir çeyrek final görür ya. Bir yarı final görür. Öyle ligden çıkama falan olmaz ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bayern München kazanmış. Sevdiğim bir kulüptür. Bak yarı finalde yokuz. Abi çeyrek finalde olalım ya. Çeyrek final olalım. Çeyrek finalde yine yokuz abi. Son on altı turunda da yokuz. Varız. Manchester City'ye şampiyona beş üçlük toplam skorla elenmişiz. Tamam, yani bunu anlayabilirim. Bunu anlayabilirim abi. En azından City'ye karşı elenebiliriz. Hiç sorun değil. Playoff turuna kalmışız. Roma'yı üç birlik toplam skorla elemişiz. Ligde ne yaptık? on dokuzuncu olmuşuz. Vallahi enteresan ya. Şampiyonlar Ligi'nde bir türlü istediğimiz performansı gösteremiyoruz. Yani enteresan.
Yani UEFA Avrupa Ligi'ni de Aston Villa kazanmış. Konferans Ligi'ni Milan kazanmış. Şimdi bir gol kralına bakalım. Bakalım orada Yamal'ı görebilecek miyiz? Ligde gol kralı Vinicius olmuş. otuz gol atmış. Lewandowski on altı golle Barcelona'da var. Ya şurada bir Yamal'ı gösterin bana. Rafinha on dört gol. Abi Ferran Torres ne alaka ya? Ferran Torres ne alaka? De Jong var. Yine mi oynatmadılar dayı bizi? Bizi yine mi oynatmadılar ya? Asist kralına da yokuz. Geçelim abi bir takım istatistiklerine bakalım hemen ya. Ya gerçekten inanılmaz ya. on üç maç yine aynı şekilde on üç maç oynatılmışız. yedi gol bir asist abi, yok böyle bir şey. Yani gerçekten yok böyle bir şey abi. yedi gol bir asist. Güzel bir skor on üç maçta yani. on üç maçın sekizinde iş yapmışız. Bilemedim. Yani Hansi Flick bize karşı bir garizmi var. Anlamış değilim ama ya seneye kesin gidiyoruz ya. Hiç öyle takıma da bakmayacağım. Kesin gidiyoruz. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi o zaman hemen tekliflere bakalım abi. Evet, Lamine Yamal'a üç tane teklif var. Birisi Crystal Palace'ten yüz yirmi dokuz milyon. Diğeri Girona'dan. Yani buralara gitmem abi. Leverkusen'dan bir takas teklifi geldi. Buraya giderim bak. Açık ve net söyleyeyim. Yani Leverkusen'e gidelim abi. Ben bayağı, ben Barcelona'da kalmak istemiyorum ben. Vallahi madem oynatmıyorsunuz. Cody Gakpo o zaman Barcelona'ya gelsin. Lamine Yamal o zaman Leverkusen'e gelsin. Şimdi yeni takımımıza imzamızı atalım. Evet, Leverkusen'e imzamızı attık. seksen sekiz reytingdeyiz. Bakalım bu kulüpte nasıl performans göstereceğiz. Umarım burada daha fazla forma şansı buluruz. Yani Yamal'a Barcelona yaptığı şey ayıptır arkadaş. Vallahi ayıptır. Şimdi bir kadromuza bakalım. Leverkusen'de kadromuz bu şekilde. Kalede Hradecky var. Tapsoba, Tah, Hincapié. Solda Grimaldo, sağ tarafta Frimpong. Önlerinde Xhaka, Palacios ve onların önlerinde Florian Wirtz, Lamine Yamal ve Patrick Schick var. Yani bu takımla Bundesliga'da hedefimiz tabii ki şampiyonluk. Umarım şampiyon oluruz. Ama önemli olan benim için Lamine Yamal'ın performansı abi. Yamal oynasın ve güzel bir performans göstersin. Sonra başka bir takıma transfer olsun. Hedefimiz bu. Şimdi o zaman sene sonuna sim edelim. Bakalım sene sonunda nasıl performans göstermiş Yamal. Videoyu da beğenin. Evet, üçüncü sezonumuzun sonunda Leverkusen'e bir kupa daha kazanıyoruz. Bundesliga'yı kazandık. yetmiş beş puan toplamışız. Bayern München yetmiş dört puan toplamış. R B Leipzig de yetmiş dört puan toplamış. Vallahi çok kıyasıya geçen bir mücadele olmuş ama kazanan Leverkusen olmuş. Lamine Yamal dördüncü kupasında kazanıyor. Vallahi her gittiğimiz takımda şampiyon oluyoruz ya. Helal olsun. Dortmund dördüncü olmuş. Wolfsburg da beşinci olmuş. Bakalım Super Cup'ı kim kazanmış? Onu da biz kazanmışız. Vallahi beşinci kupamız geldi. Penaltılarda dört bir yenmişiz. Yani umarım Lamine Yamal bu sezon daha fazla maç oynamıştır. dört bir bunda kazandık. beşinci kupa geldi. D F B pokalı Bayern München kazanmış. Canımız sağ olsun. Biz nerede elenmişiz? Var mı abi? Yok abi. Nerede? Ta ikinci turda Hoffenheim elenmişiz penaltılarda. Canımız sağ olsun. Süper Kupaya bakalım. Süper Kupaya Real Madrid kazanmış. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde nasıl performans göstermişiz. Yani artık bir Şampiyonlar Ligi kazanmak istiyorum ama Leverkusen'la biraz zor.
Bakalım Barcelona kazanmış. Eski takımımız. Biz de kazanmazlar. Neyse. Neyse bir şey demek istemiyorum. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde de yokuz. Ne olmuşuz abi? Neredeyiz? Abi son on altıda yokuz. Yani playoff turunda mı varız? Neredeyiz? Playoff'ta Lille'ye elenmişiz üç iki skorla. Ya ya gözünü seveyim abi. Lille'ye nasıl kaybederiz üç iki ya? Şampiyonlar Ligi'nde bir türlü yüzümüz gülmüyor ya. Yok böyle bir şey. Yani Lille'ye de yenilmezsin ya. Leverkusen. Ya Wirtz, Yamal gözünü seveyim ya. Neyse. UEFA Avrupa Ligi'ni Porto kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Legia Varşova kazanmış. Şimdi bir gol kulaklarına bakalım. Evet yani burada burada Yamal'ı görmek istiyorum. Ne olur burada Yamal'ı görelim. Wirtz var on dokuz golle. Haydi Lamine, haydi Lamine. Evet güzel. on beş gol atmış Lamine Yamal, yirmi sekiz maç oynamış. Oh. Oh valla istediğimiz gibi maç oynamışız ve on beş gol atarak dokuzuncu sırada asist kralında. Asist kralı diyorum ya, gol krallığında. Şimdi asist kralına baktığımızda var mıyız? Florian Wirtz var. Lamine Yamal'ı göremiyoruz. Yok. Lamine Yamal dört asist yapmış. E güzel. Güzel, gayet iyi. Şimdi o zaman Yamal'ın sezonluk performansına bakalım. Lamine Yamal bu sezon otuz sekiz maç oynamış, yirmi gol ve beş asist yapmış. Gayet güzel. seksen dokuz reytinge çıkmışız. otuz sekiz maç, yirmi gol, beş asist. Bence gayet güzel. Yamal aslında daha fazla asist yapardı ama neyse şimdilik bu da güzel. Bu da gayet iyi. O zaman şimdi bir transfer tekliflerine bakalım. Yani bu sezon Leverkusen'de kalmak istemiyorum. Başka takıma transfer oluruz umarım. O yüzden tekliflere bakalım. Evet, Lamine Yamal'a iki tane kulüpten teklif var. Birisi Aston Villa, yüz doksan altı milyon teklif gelmiş ama Aston Villa'ya gitmeyi düşünmüyorum. Onun yerine ikinci teklife gidiyoruz abi. Inter'e gidiyoruz. yüz doksan iki milyona Inter'e transfer oluyoruz. Bakalım Inter'e nasıl performans göstereceğiz. İspanya'yı gördük, Almanya'yı gördük. Şimdi yolumuz İtalya. Bakalım dördüncü sezonumuzda İtalya'da Inter'de nasıl performans göstereceğiz. Hemen imzamızı atıp formamızı giyelim. Evet, dördüncü senemize geçiyoruz. Inter'e transfer olduk. doksan ratingdeyiz. Bakalım Inter'de nasıl performans göstereceğiz. Artık böyle bir yirmi gol on asist gibi performans göstermemiz lazım. Yani doksan rating olduk. Forvet'te de Lautaro Martinez var. Yani kadromuz da sağlam. Bakalım nasıl performans göstereceğiz. Şimdi gelin o zaman bir kadromuza bakalım. İlk on birimiz beş iki üç olacak. Kalede Sommer var. Dumfries, Pavard, Acerbi, Bastoni, Carlos Augusto, Barella, Hakan, sağda Yamal, solda Di Marco var. Önde de Lautaro Martinez var. Bakalım bu takıma nasıl performans göstereceğiz. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi. Umarım artık şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanırız. Şimdi gelin sene sonuna simüle edelim. Yamal nasıl performans göstermiş. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, sene sonuna geldik ve İtalya Ligi'nde de şampiyon oluyoruz. Vallahi Yamal tüm takımları şampiyon yapıyor ya. seksen üç puanla şampiyon olduk. Milan seksen iki puanla ikinci. bir puan farkla şampiyon oluyoruz. Yani yetmiş iki gol atmışız. Az gol atmışız. kırk üçte gol yemişiz.
Enteresan bir sene geçmiş ama kupamızı aldık abi. altıncı kupamızı aldık. Rahat bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. altı mıydı bu araya? Yani galiba altıydı. Milan ikinci, Fiorentina üçüncü, Roma dördüncü, Napoli de beşinci olmuş. Şimdi bir Süper Kupaya bakalım. Süper Kupayı Atalanta kazanmış, Juventus'u yenmişler. İtalya Kupası'nı Milan kazanmış. dört bir Bologna'yı yenmişler. Biz nerede elendik? Çeyrek finalde Juventus'a karşı penaltıda kaybetmişiz. Canımız sağ olsun. Süper Kupayı Atalanta kazanmış. Gelelim şimdi Şampiyonlar Ligi'ne abi. Lamine Yamal artık ya dördüncü senedeyiz. Ne olur kazan şunu ya. Yani bu Rebuild'de yemin ediyorum bir şampiyonluğu kazanamayacağız ya. Yamal geçen Arda Güler'in Rebuild'i vardı, orada kazandık ama Yamal kazanamıyor. Demek ki kaderi böyleymiş. UEFA Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanmış. Tebrik ediyoruz temsilcimizi. Konferans Ligi'ni ise Panathinaikos kazanmış. Trabzonspor finale kadar gelmiş. Onları da tebrik ediyoruz. Şimdi o zaman bir gol kralına bakalım. Gol kralı Lautaro Martinez olmuş. Bakalım buradan Yamal'ı görebilecek miyiz? Lamine Yamal buralarda mısın Yamal? Yamal yok gibi, on dört gol atmış. Ligde otuz sekiz maç oynamış, on dört gol atmış. Gayet güzel. Asist krallığında var mısın Yamal? Yamal on asist yapmış. İşte bu oğlum. İşte bu. İstediğimiz performansı yavaş yavaş gösterdi galiba. O yüzden şimdi bir Yamal'ın genel istatistiklerine bakalım. Lamine Yamal bu sezon elli üç maç oynamış. doksan iki rating olmuş. yirmi gol on bir asist. Gayet güzel. Gayet güzel. Yani istediğimiz performans buydu zaten. Daha demin de söyledim yani başta yirmi gol on bir asist yeterli. Benim istediğim buydu. Artı iki ile doksan iki rating oldu. Yani son sezon iyi bir takıma transfer olup artık şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım ya. Ne olur şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım ya. Gözünü seveyim Yamal. Güzel sene geçirdik. O zaman şimdi transfer dönemine geçelim. Bakalım hangi takımlardan teklif var. Evet, Lamine Yamal'a Manchester City'den bir teklif var. yetmiş iki milyon artı Savinho'yu veriyorlar. İyi bir takıma gitmemiz gerekiyordu. Haaland ve Lamine Yamal artık beraber oynayacak. Yani City'ye transfer oluyoruz. Güzel bir takım. Bakalım bu sefer Pep Guardiola'nın elinde Yamal nasıl performans gösterecek? Zamanında Messi ile beraber şampiyonluğu kazanmıştı Guardiola. Şimdi Yamal'la aynısını tekrarlama zamanı. Evet, formamızı giydik. Artık İngiltere Ligi'nde oynamak için hazırız. Vallahi Yamal Pep Guardiola altında iyi bir performans gösterir umarım. Yani bu sezon bir yirmi gol yirmi asist bekliyorum ya. Bu sene böyle bir performans bekliyorum senden. Yani otuz gol atsan şaşırmam ama son senemizde bari şu Şampiyon Ligi'ni artık kazanalım. Hadi Yamal, sen bunu yaparsın abi. Bir Messi değilsin ama ona yakın gibisin şimdilik ama asla bir Messi de olamayacaksın. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi o zaman Manchester City'deki kadromuza bakalım. Evet, ilk on birimiz gördüğünüz gibi kalede Ederson var. Sağ tarafta Luis Diaz, Ake Gvardiol.
Rodri, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, sağda Lamine Yamal, solda Marmoush, önde Erling Haaland var. Yani bu takımla artık Şampiyon Ligi'ni kazanmamız lazım. Gözünü seveyim artık bu sezon şampiyonluk gelsin. Yani Yamal bu kupayı hak ediyor abi. Gözünü seveyim. Lamine Yamal bu kupayı hak ediyor. Bakalım şimdi sene sonu nasıl performans gösterdik. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin sene sonuna geçelim. Evet, sene sonuna geldik ve Arsenal şampiyon olmuş. İlk defa Yamal'la beraber şampiyon olamadık. yetmiş sekiz puanla ikinci sıradayız. Tottenham'de üçüncü olmuş yetmiş sekiz puanla. Liverpool dördüncü, Chelsea beşinci. Beklemediğimiz bir durum bu maalesef. İkinci olduk Premier Lig'de. Yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Community Shield'e bakalım. Community Shield'i penaltılarda United'a kaybettik. Yamal gözünü seveyim bir kupa al bize ya. F A Cup'a bakalım. F A Cup'ı da United kazanmış. Abi bu ne? Vallahi kupa kazanamadık ya. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da Arsenal kazanmış abi. Yazıklar olsun. Yamal neredesin? Yamal neredesin? Artık şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım bari ya. Haydi abi, Şampiyonlar Ligi'ni Bayern München kazanmış. Biz nerede elendik abi? Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde yokuz. Son on altıda da yokuz. Ya şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Gerçekten şaka mı abi bu? Yani yirmi dokuzuncu olduk Şampiyonlar Ligi'nde bu kadroyla. Geç abi geç, hadi geç. UEFA Avrupa Ligi'ni Roma kazanmış. Konferans Ligi'ni Fiorentina kazanmış. Şimdi bir Yamal'ın istatistiklerine bakalım. Lamine Yamal bu sezon elli maç oynamış ve on sekiz gol atmış, on dört asist yapmış. Yani Yamal, yani sana güvendik, yani oyunda neden böyle bir performans gösterdin anlamadım. Yani senden ben daha iyi bir performans bekliyordum. Yani on sekiz gol on dört asist. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani Rebuild'imizde evet çok kupa kazandık ama istediğimiz Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Lamine Yamal Rebuild'inin sonuna geldik. Bir sonraki Rebuild'i kiminle yapayım yorumlara yazın. Videoyu beğenin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar Allah'a emanetsiniz.